Hoş geldiniz canlarım.
Ürgüp Belediyesi tarafından düzenlenen elli birinci Uluslararası Ürgüp Bağ Bozumu Festivali çerçevesinde dolu dolu dört gün yaşandı. dört gün boyunca doyasıya eğlenen vatandaşlar Ürgüp Belediyesi'ne ve Belediye Başkanı'na teşekkür ettiler. Festivalin son gününde sevilen sanatçı Zara sahne aldı. Zara muhteşem performansı ile bütün vatandaşları büyüledi. Ürgüp Belediye Başkanı Mehmet Aktürk sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Muhteşemsin Ürgüp, harikasın Ürgüp, harikalar diyarısın Ürgüp, eşsiz sesi ve mükemmel performansı ile festivalimizin gala gecesinde sahne alan Zara, bizlere unutulmayacak bir gece yaşattı. Bizleri yalnız bırakmayan binlerce misafirimize ve festivalimizin tüm bileşenlerinin her birine tek tek teşekkür ediyorum diyerek festivalin güzel bitmesinin gururunu yaşadı.
Bir akşama da böyle bir ses, böyle bir yürek yakışırdı.
Ay çok güzel, çok teşekkür ederim.
Ne zalim derdimiş yazar durmadan, Ürgüp'te mis kokar seher yelleri.